Merhabalar, W Tungsten'den selamlar. Bu arada size <laughs> şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben en son videoyu beş saat önce falan çektim. beş saattir dışarıda sahilde falan takılıyorum. Geldim ve bir baktım. Oğlum oyunu kapatmamışım lan. Oyun açıkmış o kadar uzun süredir. Bakalım mesela tarlamız komple olmuştur büyük ihtimal. Ha siktir, hakikaten olmuş lan komple. Ben farkında değildim bunu açık bırakıp gittiğimin. Çok iyi oldu ya. Vallahi iyi ki yanlışlıkla açık bırakıp gitmişim. Bir geldim yağmur yağıyor deminki gibi. Dedim yes be yes, açık bırakmışım. Artık base'imiz güvenli olduğundan ölmüyoruz. Kedim geldi kucağıma. Kedim geldi. Seveyim biraz. Oy. Rahat edemedi gitti. Tamam. Tarlamızdan bakalım ne kadar buğday çıkacak. Arada olmamışları da alıyorum. Çok bakamayacağım şimdi. Oğlum buradan çıkan hasatla tarlayı komple yapamayız ya, yapamayız. Hayatta yapamayız. Oh, çok günlük güneşlik, çok güzel. Ne kadar da olacak lan? Ne kadar buğday geldi? elli tane geldi. Oo, süper lan. on dokuz burada. Tamam, tarlayı bayağı büyüttük böyle. Şimdi o neydi bunun adı? Neydi? Lady Cool muydu? Arkadaki şarkı duyuyorsunuz mu? Neydi bu şarkının adı? Bir şey Cool'du da hatırlamıyorum. Neyse, gene biliyorsunuz benim sitedekiler müzik açtığından full müzik dinliyoruz. Şimdi videolarda. Ama bu sefer güzel çalıyorlar. Bugün bir güzel çalıyorlar hakikaten ha. Öl artık. E, tamam, sizi çiftleştirdik hepinizi. Gelmeyin. Tamam, şimdi koyunlar. Gelin lan. Siz gelin. Heh, tamam. Oo. Tamam. Çok iyi. Koyun partisi. Tamam, çekilin siz. Oo, bakalım. Tamam, bayağı gelişiyoruz buralarda. Yani şeker kamışlarını gördük. Onu da alalım. Şeker kamışlarını fullleyeceğiz. Oo, kitap da yapabiliriz lan o zaman bayağı. Çok güzel lan. Oğlum iyi ki açık bırakıp gitmişim ha. Yanlışlıkla da olsa. Hop, şurada bir tane daha var. Oo, yüzüyorlar lan bayağı.
Tamam. Oo fazladan bayağı. Oo bayağı bir stekten fazla kaldı. Çok iyi lan. Bakalım ne kadar kitap yapabiliyoruz. Bütün bunları kağıda çevirelim zaten artık bundan sonra. Elimizde ş- kamış halinde durmalarına gerek yok. altı tane deri. yedi tane de burada. Tamam. Güzel. O zaman bir on üç tane kitap yapabileceğiz büyük ihtimal. Tamam. E şunlar ne bizim ç- şeyler vardı. Heh. Meşe kütüğü. Meşe kütüğünden yapalım. Biz biraz daha fazla ocak yapak bir de bir yere. <laughs> Ocak yapak dedim yanlışlıkla. Öyle bir şey denir mi? Tamam. Ee, nerede bu kitaplık şeyi? Tamam. Dört tane yaptık. Şimdi o zaman bir kata, tamam, in aşağı. Aa dur, inmesi için şöyle yapmamız lazım. Tamam. Ee, camları üstümüze alalım da sonra yaparız. Ee, şunları lan düşünemedim yukarıda şey oldu. Aa merdiven almadım lan. Merdiven nerede? Burada. Rayların arasında giz- gizlenmiş. Şöyle. iki iki böldü. Tamam, güzel. Şöyle hazır çıktık bari. Şurayı kap kapayalım. Kap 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 kapayalım. Bizim biraz daha cama ihtiyacımız olacak. Oo oğlum şeker kamışlarını biz biraz daha fazlalaştıralım ha. Gene ben bir açık bırakayım. Klasik. Ben bundan sonra hemen oyunu kaparken bir açık bırakayım, sonra kapayım. Şimdi burası çok yönlü bir şekilde kullanalım burayı ya. Çünkü sırf bir tane büyü masası için koskoca kat ayırmak yani bilemedim. Ya oğlum oraya koyma ya. Ya da koysun ya, tamam. Ya madem çok istiyor koysun. Bu taraf camlı olsun bu kat. Bir de böyle boş gereksiz katlar yapmak istemiyorum. Belki bir yerden sonra gereksiz katlar yaparız da böyle hani işe yarayan bir bina olsun bu ya valla. Allah! Düştük lan. Daha da bakayım diye. Şimdi biz buraya bir tane daha çıkaracağız aynen. Bir tane daha çıkaracağız. Bu kafa payı bıraksın diye olacak. Kafa payı. Sonra bunun bir üstüne daha bırakacağız. O da tavan olacak. Ananı sikeyim. Kim saldırdı lan?
Aa oğlum biz günlerdir uyumuyoruz lan, doğru. Oo, o şunları indirelim lan. Ben günlerdir uyumadığımızı unutmuşum. Aç, oyunu açık bıraktık ya. Tamam, bunları indirelim biz. Bunlardan Elytra'mızı şey yapabiliyoruz galiba. Ee, tamir edebiliyoruz da Elytra'mız yok. <laughs> Kötü haber o. Gelmiyorlar da. Oo, bayağı da üç tane böyle cool gözüküyor bunlara. Gel lan. Ee, öyle işte. Ben biraz daha şu kalaslardan yapayım. Hadi lan gelin. Neyse gelmiyorlar. Bayağı cool'lardı yalnız ha. Falcon muydu bunların adı neydi? Ben bunlarla dışarı çıkıp bir dövüşeyim. Ee, şuraya, şuraya, şuraya. Tamam. Mekanını da belirleyelim büyü şeyinin. He, simetrik olması için bu yöne doğru yapmamız lazım. Böyle. Bir tane şöyle koyalım. Böyle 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 gelecek. Bir tane böyle olacak. Bir tane böyle. Evet tamam, bütün burayı zaten büyü şeyi alıyormuş ya. Ben de şey diyordum. Sadece büyüye yer ayırmayalım. Lan soyunma odasına geçtim yanlışlıkla. Kapayacaktım ben burayı. Tamam. Şunları bırakalım. Yok, cam gelsin. Şöyle biraz daha. Aa, şöyle küçüklerden yapalım ha. Ee, şunlar da yansın. Yanmasın, pişsin. Bir tane fazla kalanı bırakalım. Bunu da bırakalım, bunu da bırakalım, bunu da bırakalım. Sonra şunu alalım. Büyü masası. Büyü masası olmadan hiçbir gereği yok çünkü. Sonra başka şuradan. Tamam. Şu falconlara bir bakalım. Gelin lan. Aa, yok oldu biri. E gelmiyor ki bunlar. Aa, gene yok oldu biri. Bu da mı yok olacak? Geliyor. Hadi lan. Gelmiyor ki bunlar. Dümdüz uçuyor. Bir kere geldi sadece. Oo, Dancing Queen çalıyor. Duyuyor musunuz? Duyuyorsanız iyi, güzel. Duyuyorsanız iyidir. Heh, tamam. Şuraya camlarımızı koyalım.
Lan oğlum. Eh tamam. Şöyle. İnşallah tam yeter. Yetmeyecek. Neyse sıkıntı yok. Gel lan. Gel lan. Gelmedi. Ee, buradan şuraya bir atlayalım. Ya yavşak ya. Şimdi mi geliyorsun? Yok oldu. Ha oradaymış. Anca gelecek şimdi tuttu. Şöyle. Oğlum ses çok iyi ya. Löp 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 löp. Şöyle yapacağız. Şöyle. Oo oğlum niye bizim içeride zombi var lan? Ananı sikeyim. Oo buradan geliyor bunlar. Kaç tane var lan burada? Ben burayı aydınlatmayı unuttum lan, doğru. Bak zombi de geliyor. Ben yemek yiyeyim. Ee, geri zekalı. Birbirini yesin bunlar şimdi. Vur lan yiyorsa vur. Tamam. Bu ne oğlum? Enderman de mi gelmiş buraya? Tamam. Şöyle koyalım. Oğlum kendi içimizden baskın yiyorduk. Enderman buraya gelip şey mi koymuş lan? Buradan çalıp oraya koymuş galiba. Heh, tamam. Koy şöyle. İyi düştüğümüz iyi oldu. Fark ettik burayı. İçeriden baskın yiyorduk ya. Biz hala köylü getiremedik yalnız he. Şunu da şöyle götür. Bunu da götür. Oğlum içeride zombiler geziyor lan. İçeride niye nasıl zombi geziyor lan? İçeride her yeri aydınlattık biz. Dur bir ben onunla bir ilgileneyim. Şuraya da koyalım. Hadi lan atla. bir, iki, üç, dört. Lan oğlum bizim elemana dalmayın lan. Ben nasıl atlayacağım ki buradan? Atlayamam. Biz buraya bir yere su koyalım da en yukarıdayken atlayabilelim.
Hadi tamam. Lan oğlum niye yukarı çıkıyorsun ya? Salak herif. Kurtarma operasyonu oğlum. Bizim tüccarı öldürmesinler. Şuradan mı geliyorlar lan acaba? Yo, buradan gelemez ki. Bak bak elemana bak, takılıyor burada. Oha. Ya vurdum lan, vurdum, vallahi vurdum ya. Vurdum, içinden geçti. Tamam, iki tane bunlar, biz bunları indiririz. Onlar bir şey düşürüyordu da elimizde bulunsun onlar, ne olur ne olmaz. Şöyle duvarları koyduğumuz iyi oldu ya vallahi. Artık hiç uyumak derdim de değil ya. Uyumak derdim değil. Derdimde değil ne oğlum ya. Böyle Türkçe'de yani. Lan alamıyorum. Heh. Şu çimleri alalım. Oo, bir tane bize şey gelmiş. Tasma gelmiş. Güzel. Ama ne, neye kullanacağız ki? Hem şu çimleri temizleriz hem de buğday tarlası için yer, yer olur. Yer olur değil pardon. Tohum olur. Belki şu arada kalan karanlık yerlerde doğuyorlardır. Allah. Gel lan. Öyle korkak korkak oynamayın. İnşallah ölür ya. Yüzyılda bir tane koydum çünkü. Ölmedi. Gelin. Haydi gelin. Gündüz oluyor lan artık. Neyse gündüz olsun ya. Biz bu seride biraz daha gelişelim. Biraz daha adam akıllı böyle ekipmanlarımız olsun da değişik değişik yapılar yapalım ya. Oh, bayağı tohum geliyor. Tamam, beş taneyi koyalım. Falconlar nerede? Yanacak mı bunlar? Oğlum yalnız üstümüzde de akbaba gibi bunlar tavaf ediyor ha. Çok iyi lan. Yok mu oluyor bunlar? Ölüyorlar mı gündüz olunca acaba? Yalnız biz o bak güzel gözüküyor. Bir katında cam yok, bir katında var. O camları ben biraz daha yükselteceğim. Yani böyle baksana tipsiz duruyor. Hop. Çok hızlı kaçtı lan. İnşallah geberir. Gebermedi ya. Aa, e, gündüz oldu. Hadi lan, hadi lan. Düşür bir şey, düşür bir şey düşür. Hadi. Haydi koçum, haydi koçum. Hadi lan. Öldü. Aha, bir şey düşürdü. Şeyde kaldı lan. Üstümüzde blok var mı? Şunları otuz iki tane kalasa çevir. Arıymış lan. Bir tane daha Falcon geldi sandım. Gölgesini gördüm. Aha, aldık. Ne bu? Phantom zarı. Cool. Güzel bayağı. Bunları galiba Elytra'ya böyle crafting table'da koyarak yükseltiyorduk da Elytra'yı biz bulana kadar on yıl geçecek şimdi. Biz Elytra'yı bir artık seneye alırız. Yok be, seneye alamayız. Oyunu bir seneye bitiririz. Bir iki sene sonra falan biz Elytra'yı alırız.
Şöyle kemik tozlarımızı alalım. Artık tarım yapıyoruz be. Çok güzel. Yani tarım artık ana odağımız. Yani gibi bir şey. Çiftçilik de var. Çiftçilik, evet çiftçilik doğru tarım. Oh. Ben direkt bunları envanterin üstüne atıyorum ya. Heh, şimdi camlarımızı alalım, camlarımızı koyalım. O balkabaklar çok iyi duruyor. Bahçemize bir bakalım. Çok küçücük. Kendimi ben bir tane daha adam akıllı ev yapacağım böyle modern güzel bir şey de o. Daha onun yolu uzun. Şimdi yapmaya gerek yok yani. Bir on yıl sonra yaparız onu da. Aa, biz bir de biraz şey yapalım. Ee, şey, e, ne bunun adı? Fırın mı olacak mı? Onlardan yapalım. Şuraları da tamamlayalım. Tamam. Şöyle genişletelim de böyle güzel bir görüntü olsun. Şurada değil. Tamam. Şu tarafa yapmaya gerek yok. Şu tarafa yapalım. Şöyle, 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 şöyle. O tarafta da arkada kalacağından e, kitapların. Ama elimde fazla cam kalırsa oraya da yaparım. Tamam lan oraya da yapalım ya. Ne olacak ki zaten. Görünmese görünmez. Şöyle. O arada boş kaldı. Tamam. Oğlum çok iyi oluyor lan. Oy, oğlum böyle bir ferah lan hakikaten. Bakalım dur. Oyunu durdurarak iniyoruz. Çok takmayın. Bak. İnsene oğlum. Tamam şunları da bir değiştirelim ya. Şöyle ince camlardan koyalım. Tamam. Güzel oldu bayağı. Nereye koyacağız bunları?